İYİ Parti Bursa İl Başkanlığı Kurban Bayramı'nın 3. günü bayramlaşma etkinliğinde buluştu. Merinos'ta düzenlenen bayramlaşma programında Bursa Büyükşehir Belediye Başkan Vekili Metin Tuncel, İYİ Parti Bursa Milletvekilleri, İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu ve ilçe başkanlarıyla parti üyeleri katıldı. İYİ Parti Bursa İl Başkanı Mehmet Hasanoğlu yaptığı açılış konuşmasında gelenlere teşekkür ederken parlamenter sistem vurgusu da yaptı.
Türkiye Cumhuriyeti'ni tekrar kurucu değerler üzerinden, Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün 100 yıl önce bize emanet ettiği değerler üzerinden bu ülkeyi tek adam rejiminden kurtararak bu ülkede tekrar parlamenter demokrasiyi tesis edene kadar, bu ülkenin geleceğinin tekrar kurtulması için, özellikle torunlarımızın, çocuklarımızın geleceğe daha umutla bakabilmesi için, hedeflerinin yurt dışına acaba kapağı nasıl atabilirim olmaması için var gücümüzle bu mücadeleyi sürdüreceğimizden hiç kimsenin en ufak bir şüphesi olmasın.
Yenişehir Belediye Başkanı Ercan Özel, İYİ Parti'ye kuruluşundan bu yana ciddi emeklerin verildiğini söyledi.
Hiçbir çalışmanız emin olun heba olmadı. Çok güzel işlerde olacak ve olmaya da devam ediyor. Bunu özellikle ifade etmek istiyorum. İstemediğimiz şeyler elbette olabilir ama sonunda iyiler mutlaka bir gün kazanacak. Bunu özellikle bilinmesini istiyorum.
İYİ Parti Genel Başkan Yardımcısı ve Bursa Milletvekili Hasan Toktaş, İYİ Parti'ye engellemeler yapıldığını söyledi.
Bu kuruluş amaçları ve kuruluş felsefesi bize bugün saraya teslim olmamayı emrediyor. Bu ceberrut yapıya direnmeyi emrediyor. Salonlar vermediler bize. Yollarımızı kapattılar. FETÖ'cülükle, PKK'cılıkla bizleri suçladılar. AK Parti iktidara geldikten sonra bunu başarabilmiş olan tek partidir İYİ Parti. Son iki seçimde Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde grup kurma iradesini bu millet bize verdi. Türkiye'de bu başkanlık sisteminin devamı için iki partili bir sistemin uygulanması arzu ediliyor. Bunu da bozan tek parti İYİ Parti. Bu tek adamlığın tahkim edileceği hiçbir anayasal değişikliğe de asla ve asla müsaade etmezler dava arkadaşlarım.
İYİ Parti Bursa Milletvekili Selçuk Türkoğlu, bayram havası yaşanmadığını söyleyip ekonomi eleştirisinde bulundu.
Memlekette bayram yapacak halde yok.
Memlekette kurban kesebilecek vatandaşın büyük çoğunluğunda halde yok. Ekonomi iflas etti. Cumhuriyet tarihinin Türk milleti en yoksul, en yoksun, en rezil zamanını yaşayacak dedik. Öyle olmadı mı ya? Dünyanın neresinde var ya? Açlık sınırı 20 bin, emekli 10 bin alıyor ya. Bundan daha büyük bir Türk milletine, Türk insanına bundan daha büyük hakaret olur mu? Olmaz. İflas etti. Saraylarda süremem, dağlarda sürdüğümü, bin cihana değişmem şu öksüz Türklüğümü. Ne mutlu Türk'üm diyene.